Bir teselli ver, bir teselli ver. Yaratın Mecnun'a bir teselli ver. Sevenin halinden sevenler anlar. Gel gör şu halimi, bir teselli ver. Aramızda başka biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdiyle yorulmuşum. Gülemem sevgilim, ben sensiz ah yaşayamam, yaşayamam. Bana ne gerek, bana ne gerek senin aşkından başka? Bana ne gerek?
Aşkın zehir olsa yine içerim. Yolun ecel olsa korkmaz geçerim. Yeter ki sevdim de ben bu aşk ile dünyanın kahrına gülüp geçerim. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdiyle yorulmuşum. Gülemem sevgilim, ben sensiz ah yaşayamam, yaşayamam, yaşayamam. Çok çok teşekkürler.
Sevgili dostlarım, sanırım Fatma hayatının en zor sınavını verdi. Şimdi bu ne demek, ne cüret, ne cesaret. Orhan Gencebay'ın söz ve müziğini olan bir şarkıyı ve onun yanında seslendirmesi. Bu arada tabii ben hemen Orhan Bey'e sordum. Dedim ki nasıl, iyi söylüyor mu? Harika dedi. Bu çok güzel bir şey. Böyle bir not alması gerçekten hoşuma gitti. Seni kutluyorum. Hoşça kal, başarılar.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Ne oldu?
10'muş bak, 10.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah.
Aa, 10 dedi.
<laughs> Çok çok sağ olun.
Yani
Zaten yarışmada dönüm noktam bu parça. Her zaman yeri başkadır bende. Yani emeğinize sağlık. Diyecek hiçbir şeyim yok. Çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle değerler kattığınız için hayatımıza. Sağ olun.
bravo.